Ya bir şaşırdım, şuna şaşırdım. Yani e, dediğin gibi geçen hafta içerisinde çıkan haberler, biraz Kulüpler Birliği'nin e, federasyonla yaptığı toplantı, Kulüpler Birliği'nde e, kulüplerin kendi arasındaki görüşünü yansıtan haberler vardı. O kulis haberlerinde e, çok az kulüp bu geçiş sürecini istiyordu. Yani bir sezon daha devam edelim sonra sınırsıza dönelim diyen kulüpler vardı. Bir de hayır, on dört yabancı tamamen serbest olacak şekilde önümüzdeki yıldan, yani bu sezondan itibaren uygulansın diye bakıyorlardı. Ben onun tercih edileceğini düşünüyordum federasyon tarafından. Hele ki bir federasyon seçiminin olduğu sezonun içerisinde evet, federasyon kararının kulüplerin bu tavrından yana olur diye tahmin ediyordum.
Haziran'da bir seçim var federasyon tabii.
O yüzden şaşırdım. Yoksa ben de bu arada e, sınırsız yabancı olması gerektiğini düşünüyorum. Ama bunun e, üretim tarafını, yani oyuncu yetiştirme tarafının e, bazı kriterlere bağlanması gerektiğini ve yerli oyuncu oynatmanın da teşvik edilmesi gerektiği. Yani Fatih Terim'in çıkarttığı halinde altıncı yabancıdan sonra bir fona para yatırıyordunuz. O toplanan para alt, daha fazla o sezonun içerisinde yerli olan oynatan oyunculara e, prim olarak dağıtılıyordu. Bu teşvik vardı. Böyle teşviklerin olması gerektiğini düşünüyorum sınırsız yabancıda.
O kalktı bu arada. Yani çoktan kalktı tabii.
Tabii o çok, yani uygulanmadan kalktı. Yani kural kondu, o sezon uygulanmadan kalktı. E, kulüplerin isteğiyle. O yüzden kulüplerin isteğiyle şu anda hemen sınırsız yabancı oynatılır diye tahmin ediyorum. Şaşırdım e, o yüzden. Artı üçteki yerli oyuncudan oynamaya devam eden oyuncular için iyi bir haber olduğunu düşünüyorum ben bu arada. Yani çünkü artı üç olmasa pek çok oyuncuyu görmeyebilirdik.
Tabii bu haber şimdi ona paralel olarak transfer döneminde yerli oyuncu fiyatlarını da etkileyecek mi acaba? Yani kulüpler
Bir, bir sezon sonra bence şöyle bir şey var. Gelecek sezon bence e, bu kural kalkacağı için bu böyle konuşulduğunu tahmin ediyorum.
bunun garantisini almış mıdır federasyondan kulüpler?
Bence o geçiş süreci gibi konuşmuşlardır. O yüzden hani çok yerliye yatırım yapmadan, yani yerliye derken transfer yatırımı yapmadan, e, çok iyi bir yerli varsa elbette almak, almak isteyecektir. E, özellikle şampiyonluk adayı takımlar, ama hani illaki yerli oyuncu oynatmamız gerektiği için yerli oyuncuya transfer yapalım, e, yatırım olmaz bu yaz bence. Benim gördüğüm o.